Sizinle kanalımda gene bir video çekiyoruz. İsimlere göre kombinler part 1 çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca kombin yapma karakterimizi alayım. Elif ismi arkadaşlar. Elif ismine bir kombin yapacağız. En güzeli hangisi oldu yorumlara yazın. Bence Elif'e şöyle pembeli bir şey yakışıyor ya. Elif deyince aklıma benim hep pembe geliyor. Bilmiyorum. Adınız Elif'se ve büyükseniz aldırmayın arkadaşlar ama benim aklıma Elif deyince hep pembe geliyor. Özür dilerim yani. Elif deyince hep aklıma böyle saçlar geliyor bir de. Aslında şu da olabilir. Hayır, ben Elif deyince aklıma böyle bir saç geliyor. Elif'e turuncu yakıştırıyorum saçı. Evet, Elif arkadaşlar. Şimdi Elif bir dans etsin bakalım. Evet, ilk başta Elif'imizi yaptık. Şimdi sıra Meryem'de. Meryem diye bir kızı yapalım. Deyince hep aklıma garip bir kız geliyor ya. Şöyle Meryem deyince yani çok fazla şey gelmiyor. Şöyle bir kız geliyor benim aklıma Meryem deyince. Katsen. Arkadaşlar arkadan da kardeşimin sesi geliyor, özür dilerim. Benim aklıma hep <laughs> Meryem deyince böyle bir kostüm geliyor. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Adınız Meryem'se. Benim aklıma Meryem deyince hep böyle kostümler geliyor çünkü. Bakın Meryem bana göre böyle bir kız. Bilmiyorum. Meryem deyince hep aklıma böyle bir kız geliyor. Bu da Meryem. Meryem de dans etsin. Arkadaşlar bir de video çekme evimdeyim şu anda. Tamam. Şimdi sıra benim adım ya. Ekin deneyelim. İkinci part 2 gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ekin deneyelim. Ekin deyince aklınıza ne geliyor arkadaşlar ya? Bana sarı şeyler geliyor. Saçım böyle olsun. Hep aklıma sarı geliyor benim Ekin deyince. Bir kendininkisini çok güzel yaptınız, bizimkisi kötü yaptınız diye düşünmeyin arkadaşlar. Ben o amaçla yapmıyorum. Söyleyeyim onu da. Şimdi hemen. Evet, benim Ekin deyince aklıma böyle bir kostüm geliyor. Tabii ki benim duruşum böyle değil. Ben genelde şöyle yürüdüğüm için ben böyleyim arkadaşlar. Bu da ben Ekin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.